Sayın Ömer Günel'in yeniden tekrar Kuşadası Belediye Başkanı olması şart. Nedeni mi? Sebebi mi? Şu. Bugüne kadar yapılan ve yapılması için projeye alınan tüm işler devam etmesi için sağlıklı bir şekilde Ömer Günel'in tekrar gelmesi lazım. 5 yıldan bugüne kadar iyi yapıldı, kötü yapıldı, eksik yapıldı, fazla yapıldı. Doğrudur. Eksiklikler vardır, fazlalıklar vardır. Ama bu saatten sonra eksikliğin olmaması için, işlerin aksamaması için, yapılan projelerin tamamının bitmesi için yeniden Ömer Günel gelmesi lazım. Kuşadası'nın bir gün kaybetmeye zamanı yoktur. Yoksa yeniden 5 yıl daha kayıp olacaktır. Gelin el birliğiyle, omuz omuza, el ele Ömer Günel'e destek verelim. Yeniden belediye başkanı seçelim ki şu anki yapılması gereken işlerin hepsi yapılsın. Daha da güzeller olması için yeniden Ömer Günel diyoruz. Tüm dostlara selam olsun.